Of ya, neredeyim lan ben? Lan! Lan ben Bedrock'tayım. Lan! Hayır! Ben Java oynamak istiyordum ya. Asıl neredeyim ben? Neredeyim? Al. Tek de kızlar tuvaleti var. Neredeyim lan ben? Tuvalete gireyim ben. Lan sen kimsin?
Ben Mustafa'yım.
Mustafa.
Lan Önder Minecraft, Önder'in kardeşiyim.
Sus lan. Ben önderim. Ma. Ben öndesin ben.
Ay.
Sen sik.
Hayır, hayır yapma. Yeah.
Düzgün mü? Nereye geldik biz şimdi? Abicim burası neresi? Abicim burası Yozgat, Adana, şu an sana bir şey söyleyeceğim.
Speed var mı speed?
Oo, bunlar ne lan? Nereye geldik biz?
Oyun sala.
Evet arkadaşlar, bugün Squid Game oyunlarını oynayacağız. Arkamda da Musti var kardeşim. Bıdık.
Eee, İlk defa.
Şimdi ilk önce yeşil ışık, kırmızı ışık oynayalım.
Birinci sezon arkadaşlar. Birinci sezon anladınız mı?
Ne olacak?
İkinci lan. Telif falan yemeyelim.
Niye yesin ma?
Hani bu kuma kuçi biraz
Ne diyor? Roblox'takiler de kullanmasın o zaman. Öldüm ben. Ya orada oynuyor ya. Hadi be.
Ya.
Bu da bebek. Bakayım ben bir burada V I P oldum ben şu an. İzliyorum. Evet arkadaşlar, bugün de hayatta kaldım.
Sesi kısmış, duyamıyorum.
<laughs>
Ben buraya geldiğimde sana bakacağım.
Ya git lan oradan, bana bakıyor.
Geldik.
Ya abi.
Mikrofon düştü.
Ya bak işte, çık şuradan bacık işte ya.
İkinci oyun kanalı
Sıradaki oyunda sıradaki.
Squid Game.
Ya bal dalgona işte, balgona işte. Ne lan bu? Bu ne? Kırmadan yapacağız bu. En taşlarına vur.
Ay ay ay, sanki ben şey vuruyorum o.
Malı anlatır gibi anlatıyoruz ya. Çık lan önümden.
Ya.
Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla.
Sen yapamazsın inşallah.
Niye yapamayayım ben?
Yapamazsın. Oo maviş. Yapamadı, gördün mü?
Seni göreceğim ben seni. Dur bir dur. Gelsene bir.
Lan ne oldu?
Bak akşam oldu, acaba neden? Abicim kavga edebilir miyiz? Lan niye ediyorum?
Minsu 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 ben kaçar. Sen bir şey göremiyorsun tabii, ben bir bok göremiyorum.
Bakma bende.
Yok, bir şey göremiyorum, ne merdiven ne bir şey. Ben tuvalete.
Orayı da açmış zaten.
Lan tuvalet nerede?
Squid Rain'le işte
Aa, burada. Nerede?
Tug of War ma, ne bu ne?
Tuvalete geldim ben.
Birinci sezon, ikincisi işte şey. Ha gel.
Aa, bura benim.
Ne ya, bunu daha çok uzun yapabilir miyiz ki? Gel ben uzun yapacağım burayı daha çok.
Yok ya.
Çok kısa.
Bekle.
Dur bir. Hı, hile gibi oluyor da bu ne, neresi hile oluyor acaba?
Aa, ben sana böyle tuttum gibi.
Dur bir.
Arkadaşlar ben kazandım şu an.
Niye lan? Lan pence.
Tamam tamam. Tutacağım.
Hayır git. Ah!
Ben bir tane taktik biliyorum.
Kazandım.
Hadi atla aşağı.
Kazandım arkadaşlar.
Ben bir kez ne yaptım söyleyeyim mi?
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım. <laughs> Bak böyle yaptım. Bak bana. Bu ne?
Şey.
Misket.
Oğlum biz Nether'da, Nether'da mıyız? Neden atamıyoruz lan bu incileri?
Çünkü dur ya ya.
Şimdi kanka dur bir dakika, ben hazırlıyorum bunları, tek mi çift mi diye.
Ben de.
Bakma ekranıma.
Bakmıyorum.
Dur ben bunları böyle. Şimdi.
Ne bakıyorsun?
Bakmıyorum ben lan sana ben.
Sen bakıyorsun.
Sen bir arkaya geçsene sen.
Yok ben burada bakmıyorum.
Tek mi çift mi?
Tek.
Tamam. Çiftti.
Al.
Ver bana. Elindeki kaç tane?
Ne?
Elindeki kaç taneydi daha demin?
Daha demin
Hayır ya, senin de dur bir. Tamam, geri yapalım, dur. Dizeceksin böyle. Birinci şey böyle bir tane bıraktın. İkincisinde böyle yaptın.
biliyorum ya.
Ee, kaç tane vardı envanterinde?
On.
Ver o zaman onu da bana.
Yallah. İlk geldiğimizde on vardı.
İşte dağıtmamışsın ki, dur bir daha yapalım.
Ya ben sıraladım.
O zaman ilk ilk sıranda kaç tane var?
İlk sıramda niye söylüyorum?
Ya kazandım ya ben. Sen çift, sen tek mi demiştin? İşte işte bende çift vardı.
Tek dedim.
Sen de ver işte o kadar sayı kadar. İlk
Al verdim.
tamam ver. Oy.
Dört tane. Ben şimdi yapacağım.
Tamam.
Tek mi çift, tek mi çift mi?
Çift.
Ya neden biliyorsun ki?
Tamam ver elindeki kadar. Üç tane vereceğim bana. Dur.
Al üç tane zaten.
Tamam. Üç tane aldık. Tamam kardeşim. Tek mi? Sen bana söyle tek mi çift mi diye.
Tek mi çift mi?
Dur bir dakika.
Hadi.
Tamam. Sen söylesene tek mi çift mi?
Tek mi çift mi?
Ya, ya ben sana sen tek mi?
Tek. He.
Al.
Oo.
Lan ne yapıyorsun? Senin eğer şeylerin biterse kardeşim, Ender gözlerin ölüyorsun.
<laughs> Bekle, sıralıyorum.
Hadi. Ya fan sesi bu kadar çok mu olur?
Hadi.
Tek mi çift mi?
Ya sen bana sor. Ben sana dur.
He, ben tek çift çift tek.
Tek. Al.
Ya sen niye ikişer ikişer veriyorsun sürekli?
Dört veriyorum.
Tamam, tek mi çift? Ay sen bana soracaksın. Hadi.
Tek mi çift mi? Ben sen soracaksın.
Ya ben senden aldım ya, sen bana söyleyeceksin. Çift falan diyeceksin, tek falan.
Tek mi çift mi?
Ya ben ben sana söyleyeceğim tek mi çift mi?
Ya bakmadım.
Sen bir tanesini seçeceksin.
Hadi söyle o zaman.
Ya ben senden aldım ya.
E tek mi çift mi de? Tek mi çift?
Ya tek işte söyle bir tane.
Tek mi çift mi?
Ya direkt çift de bir şey olmaz ya.
Tek.
Kaç verdi? Dört. Tek mi çift mi?
Hadi. Dur bir dakika.
Bakmıyorum.
Tek.
Yanlış çift. Bitti mi senin?
Bitmedi, dört tane var.
Bakmıyorum.
Tek mi çift mi?
Bir dakika dur, sıralamayı unutmuşum.
Tek mi çift mi? Söyle hadi.
Çift dermişim. Tek.
Ver o zaman. Dur.
Kaç?
Tek mi?
Çift. Tek, evet.
Çift bu. Dört çift işte. Ver lan bana. Lan ver hadi. Kaç tane? Oo sekiz dört tane yapmış. Abicim al şunu, ben gidiyorum ya.
O beleş kantin.
Abicim beni vurun, ben bununla oynamak istemiyorum.
Kaç tane vardı bakayım? yirmi tane var. Oo.
Video olacak, yirmi dakika olacak video ya.
yirmi dakika.
Abicim.
yirmi dakika geçmiştir.
Ne havaya bakıyorsun ya?
Oğlum neyse, biz daha üçüncü sezonu bitireceğiz.
Dur. Şey. Bu.
Cam köprü.
Aa, efendim sıç.
Biz
Efendim işitme.
ve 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 sen beni çok sevdin. Çok sevdin. Mingle'ın yeri lan. Hadi. İnşallah birinci sezon.
Mini mini ni mini ni ni. Sucuk gay.
Aa, çıktı çıktı, bana ne bana ne bana ne. Çıktı çıktı.
Ne yapayım?
Çıktı. Ben kazandım.
Yeah, kazandım.
Ben kazandım, çıktı.
Paramı verin.
Ben kazandım.
Paramı verin, paramı verin. Bacık. Çık şuradan. Aa kazandım aa. Ezik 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 ezik.
Hadi ikinci sezon. Yine yeşil ışıkımız. Sen yeşil ışıkta çok kötüsün.
Yeşil ışık oynamayalım. Altı bacak oynayalım.
Altı başak tentasyon.
Pede.
Neden?
Ama ben seninkine sıktım ya. Gel lan buraya. Kend öldüreceğim seni.
Oğlum. Öyle oklarla savaşmayız bizler. Biz Türk Osmanlı tokatı.
Ananı. Gel lan buraya.
Osmanlı tokatı. Osmanlı aman. Gel lan gel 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 gel. Hadi Osmanlı tokatı, Osmanlı tokatı. Ben de öyle kaçarsın, ben de yok ya.
Lan hangisiydi bu?
Yanlış dedi sarı.
Ay. Lan merdiven yok, nasıl kaçalım? Lan! Gelemiyorum, gelmek istiyorum.
Gelme.
<laughs> Roblox'ta yaptığım biri yukarı çıkarken vuruyorum. Hadi neyse oyuna geçelim.
Mingle arızalı.
Mingle o zaman ne var?
Sky Squid Game değil, Hide and Seek.
Hayran.
Dur, jump rope sonra hide and dur. Altı baş bu. Altı.
Ben şeyim ma kırmızı ben kırmızı.
Ya ben niye maviyim ya? Verin bana şey, ben benim anahtarım niye yok? Bu kadar mı mutsuzsunuz siz?
Bakmıyorum. Hadi saklan.
Oğlum niye her kapı açık lan?
Al, var mı bildiğim?
Ben çıkışa gidiyorum ki.
Ne? Ya oyun başladığında niye söyleme? Bir şey dedim.
Nerede lan bu çıkış?
Bulma çıkışı ben bulmuştum bir kez.
Ben de biliyorum çıkışın nerede olduğunu.
Ay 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 ay. Lan ya abi
Ben cidden kayboldum. Seni görebiliyorum ki ben.
doğru. Ya ay ay nerede acaba bu? Acaba bu kapıdan geçmemiş olabilir mi? Acaba bu gel gel.
Hayır! Orada, orada çıkış orada.
Ne?
Ay, çekilin.
Ya çıkış oldu.
Aa, ne oldu lan, ne oldu lan?
Gel lan buraya.
<laughs> Hayır hocam, hile ya, netherite bıçak getirmeyin. Hayır ya.
Aa! Kazandım.
Çık, ben bu sefer kırmızı olacağım. Gel lan buraya.
Ben sana kapışırım oğlum.
Ya gidecek yer yok ki.
Neredesin lan?
Ya hayır ya, elinden at o netherite kılıcı.
Attım.
Gördün mü lan? Öldürürüm işte seni. Aa!
Öldü. Yanlış bastım, öldü.
Ya.
Öldür öldür. Şimdi.
İki tane netherite kılıcım var. Netherite kılıcım var. Hem de iki tane.
Aa, burada sayılmaz.
Eee, netherite kılıç yanmaz ki.
Atayım seni de öl.
Hayır!
Oğlum sizi yapacağınız başınız.
Hadi düzgün geçelim şuradan ya. Oğlum bunun şey olması gerekmiyor mu?
Altmış
Dönmesi.
dönüyor.
Yeee, gel buraya. Mahmut seni tutacağım. Bütün parayı ben kazanacağım. İt herif.
Şimdi şey var, uçuyor ya ölüyor.
Ne uçuyor lan? Sky Squid Game. Dur bir anne ne ya, hayır ya. Düğmeye basman gerekiyordu ma.
Bana ne saymam. Of geç. Aa.
Dur bir ben burada. Dur. Ha. Bas o düğmeye. Yoksa ölürsün.
Ya, zıplayamadı. Mal mal. Zıplayamadı bir de. Ay, şu düğmeye bastı.
Savaş. Ya ben niye zıplayamıyorum? C T R L'nin şeyi yok.
Bu ikide bir düşüyor.
Tuş yok, tuş.
Tuş ver.
Tuşu kırdım.
Yalancı çıkarttı.
Bak tuş A S M'de.
Çıkarttı.
Ya C T R L'yi taktım, dur ha. Koşar.
Ama bu ikide bir düşüyor.
Görürsün lan sen.
O ne lan?
Tuşu daha yeni taktım. Göremiyorum ki önümü senden, senin yüzünden.
O terbiyesiz gördüm. O terbiyesiz. Arkadaşlar bu mal. Ben bir şey yapmıyorum, kendisi düşüyor.
Ya yapma!
Kendisi düşüyor.
<laughs> Görürsün lan sen.
Çok kötü oynuyor. Oğlum bir dolu yiyeceğim, çok canım çekti.
Ya abicim sen sürekli vurabiliyorsun. Benim mouse'um engelli gibi vuruyor ya. beş saatte bir vuruyor mouse zaten.
Aa, bana ne sayma.
Ya bir dur lan, bir dur. Or. Ben dur bir orada kavga edelim. Şurada ananı.
Öldü yine.
Özürlü özürlü sesler çıkartma burada.
Bir bok yapmadan düşüyorsun.
Gelin.
Ben sizi düşürüyorsun. Senin yüzünden kaç kere öldüm.
Gel lan buraya.
Sen gel asıl.
Sen gel abicim, ben niye geliyorum burada?
Kardeşim yorulma.
Hayır. <laughs>
Video çek. Bir dakika bekleyin, bir dolu yiyelim.
Ya dur bir, sen gözü göreceksin abi.
Yes! Kazandım, paralar benim.
Yalancı. Doğru.
Sus lan.
Shorts'ta paramı vermediler dediler. Evet, vallahi vermediler. Burada tavus yok. Burada
Paramı vermediler benim paramı. Paramı vermediler. <laughs>
<laughs> Önümü görmemiştim ama.
Ne önünü görmedin lan?
Direkt mi dedim? Ben senin gibi ikide bir düşen gibi değilim.
Ya vuramıyorum.
Aa, bana ne? Eşsiz.
Vuramıyorum. Ya video yirmi dakika oldu.
Yeter. Bir şey olmaz.
Nerenin son bir tane şey yapalım şu parkur.
Şu.
Ya beni öldürme, ilk önce sen git.
O ne ben? Nasıl lan şarkısı?
Hani ne hani ya nasıl ne bileyim ben.
Sen git.
Ya hayır ya, beni vurma. Hayır, bu parayı ben kazanacağım. Hayır. İkimiz de bu şeyi yaparsak ikimiz parayı bar paylaşabiliriz.
Bağırlaşabiliriz.
Hayır, exit'e basmayacaktın lan, sen neredesin?
O ben kazandım.
Lan neredeyim ben?
Düştüm.
Steve.
Ben nasıl burada doğdum?
Gel lan buraya sen bir.
Hile yapıyorum.
Gel bir. Gel sen bir gel. Hayır basma hayır.
Öyle şey lan yavuz.
Gel lan buraya. Kafana gürzle atlayacağım.
Gelme gelme gel.
Bir şu şeye atlasana kardeşim.
Atlamam.
Deliye. Oha lan, oraya kadar yetişebiliyor.
Ben çıkışı biliyorum ki.
Ben de biliyorum.
O çıkışa gittim ki ben.
Lan dur bir.
Lan burada değilmiş. Lan sen çıkışı nereden buldun? Çıkışın yerini bul. Ee.
Lan!
Askerler!
Lan bunun şeyi nerede?
Buradayım bak. Özgürlük!
Bu ne lan?
Özgürlük! Ne? O ne? Sana minru, sana altı bacaklı pentagromdan geç.
Six Legend.
Bak biz şuradan bir yerden kırdık. Oradan. Sıkma.
Ben kırdım orayı.
Geçeyim.
Ya kafanın içinden geçti ama bu ne ya arkadaşlar bak. Bir daha böyle videolar isterseniz ben bununla çekmeyeceğim video falan. Bak bana ok atıyor seni var ya.
Ya da olsaydı.
Arkadaşlar bir daha benden bu, bununla video istemeyin. Hadi görüşürüz.
Hayır, isteyin isteyin isteyin.